Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İyip yeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Alp ve güzel oyuncu Sıla mühteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğen. Isiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. kalın Kanalım izlemede kalın. Mutlu kalın.